Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher konağa döndü. Peki şimdi ne olacak? Seher Yaman'dan kaçış olmadığını sonunda anladı. Seher bu kez de Yusuf'u Yaman'dan uzaklaştırmak ve ona düşman etmek için uğraşacak. Sonuçta emanetinin annesinin katiliyle yan yana gelmesini istemiyor Seher. Ve en büyük korkusu Yusuf'un da ona benzemesi. Yeni bölümde komiser Duygu'nun bilinmeyenleri biraz daha gün yüzüne çıkacak. Annesiyle arasındaki çekişmeleri göreceğiz ve Duygu komiserin aslında kardeşinin ölümünde payı olduğu için annesinin ondan nefret edişine tanıklık edeceğiz. Fırat ve Ali'nin Seher'i korumak için yapabilecekleri bu kadar. Kırımlı dosyası Duygu komiser ele alacak ve Ali ile Fırat'a da delilleri karartma suçundan soruşturma açtıracak. Seher konağa döndü ama burnundan fitil fitil getirecek Yaman'ın. Yaman'ın içinde ise yırtıcı bir hayvan var. Geçen sezon Yaman'ın diğer yüzünü bolca gördük. Bu sezonda Yaman Seher'e karşı insanlık dışı davranışlarına devam edecek. Seher öyle şeyler yapacak ki Yaman'ın canına tak edecek. Sen benim düşmanımsın ama ben bana yaklaşmana ben izin verdim diyerek Seher'in gözünü korkutmaya çalışacak. Bu sezonda çiftimize gün yüzü de huzurda yok anlayacağımız. Peki sizce Yaman Seher'e gerçekleri anlatır mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.